Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba diyorum. Ne yaptık? Bahçeye geldik akşamüstü. Şuraları biraz bakın, şuraları açmış. Sağ olsun Furkangil. Ben yokken bahçede temizlik yapacağız. Kış geliyor malum. Yolumuzu açtık şuraya, pislikleri ben yığdım. Şu kazı küvet delikti zaten. Şurayı da ağaçları da açmış Fur şey Furkangil. Böyle temizlemişler. Şu teli şuraya kadar şöyle çektik, karşıya kadar. Ee, buraya da kapıyı koyacağız. Şuraya kapı koyacağız. Ondan sonra buraya da teli kapatacağım. Şunu çekeceğiz. Junior. Eşek sıpası, akıllı ol. Ondan sonra dün bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim. Havada deli gibi çalışıyorlar. Neredeler bunlar? Bir görebilirsem. Ha. İyice yükselmişler bakın. Deli gibi çalışıyorlar vallahi. Hayvanlar tüyden çıkmaya başladılar arkadaşlar. Bakın burada ne ararsan var malzeme. Kırık, küvez, küvet, klozet taşı bilmem nesi hepsi var. Buralar komple temizlenecek. Oradan da parlak veriyorlar. Bir tane Arap kaldırdılar. Marangoz durmuşsun orada. Kuşunu indireceğim, o olacak. Şu gök hangi gök ya? Ha, oraya iniyor. İnemiyordu oraya. Bizim gök mü onların gök mü anlamadım. <coughs> Oraya iniyor. Neyse biz kendi şeyimize dönelim. Şu ekmekler hayvanlara veriyorum. Bunları. Özellikle Taku çok seviyor. Ekmeği çok seviyor Taku arkadaşlar. Junior da seviyor da Taku bir daha çok seviyor. Havada altı tane kuşumuz var. Dördü burada, ikisi burada. Bayağı bir hızlandılar, bir hareketler yapıyorlar da çözemedim. Ha, evet, düzgün de uçuyorlar. Bayağı bir nefeslendiler arkadaşlar. Dün burada bayağı fırtına, yağmur, sel oldu. Ee, sanırsam kümesin içine tarla faresi girmiş. Junior'ın da ipi uzundu ya arkadaşlar. Ee, burayı komple bakın fareyi gördü herhalde içeride ki burayı komple parçalamış Junior.
Fareye ulaşmak için. Sabah geldiğimde kan damlaları falan vardı. Cumhur'un ağzına baktım, bir şey yoktu. Büyük ihtimal fareyi tuttu. Ee, ama ya öldürdü, attı ya yedi, bilmiyorum. Yani fare yok ama kan damlaları vardı sabah. Burayı parçalamış komple. Büyük ihtimal gece yağmur çok yağdı ya arkadaşlar. O yüzden fareler çıktı mı artık içerime kaçtı, ne yaptıysa. Vallahi böyle bir atraksiyon yaşanmış burada. Burada bu yavrucuklar var. Bunları böyle eşe attım. Altlarına boş yumurta koyacağım arkadaşlar. Zaten bir ay daha dinlenmiş olurlar. Bu arada bunların da suyu az kalmış. Onları da bir değiştiririm. Uzun giden Arap'la bol taklalı deve tüyünü eş ettim. Bakalım bir takım yavru alacağız. Onlara da bakacağız. Burada zaten hazır hazır yavrularımız var. Şu yavrumuzu teke almak üzereyiz. Şu yavrumuzu teke almak üzereyiz. İkisini bir uçuruyorum. Deve tüyünün kanadı geliyor. Ense tüyünü tamamladı mı bitmiştir. Bozdumanın kanadı geliyor. Bozun kanadı geliyor. Beyazların geliyor. Bunlar hep hazır kuşlar arkadaşlar. Hep hazır bunlar. Hep hazır. Bunları buraya attım. Gökleri buraya aldım. Gökler burada. Bundan sonra gökler, e, kara dumanlar burada. Onları burada muhafaza edeceğiz. Burada yavrulacağız. Boz dumanları komple bir yere alıyorum. Bozları bir yere alıyorum. Böyle bir e, şekil yaptım. Bu göklerin altından gelen yavruyu uçuracağız bakalım. Gökleri kendisi çok güzel oynadı. Bunun eşi öldü. Arap vardı biliyorsunuz. Bu iki yavruya tek başına bakıyor. Ayıramadıydım da tek başına bakıyor. Onlar da şu yavruya bakıyor. Arkadaşlar kuşları <clears throat> ayıramadım. Neden ayıramadım? Biliyorsunuz dizim sakatlandı. Aksilik oldu. Bilmem ne oldu. Hayvanları bir türlü ayıramadım. Ayırdıklarımın da altına ikişer üçer yavru koydum erkeklerin. Onlar da bunlar yavruları büyüttü. İşte bakın burası komple yer yavru. Her yer yavru. Biraz cılız büyüyenler oldu ama takviye yapıyorum. Sıkıntı yok. Çoğu yavru bunların. İki takım eke var. Şu dişimiz hazır. Şu dişimiz hazır. Bunlar turnuvaya uçacak arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Yani beş altı tane hazır kuşum var. Nasip olursa uçuracağız turnuvaya. Hazırlarımızı uçuracağız. Yine burada bozları komple buraya aldım. Şöyle. Bozları aldım komple buraya. Eşe attım arkadaşlar. Yumurtladılar. Cık yumurta koydum. Yumurtalar da hep sağda solda zaten aldığım. Yani yavru bakıttırmayacağım. Tüyünü bitirmek üzereler. Tüyden çıkmak üzereler. Bunlar da bu şekilde. elli beş dakika Gökhan'daydı. Gökhan Bingöl'deydi. Sağ olsun kardeşim birkaç takım yavru aldı. Geri getirdi.
elli beş dakikayı da buraya aldık. Burası komple boz. Şu perçemli erkeğimiz tekti arkadaşlar. Bunun kardeşlerinden Almanya'ya gönderdim. Orada ee, kardeşimiz İbrahim kardeşimiz güle güle uçursun. Güle güle beslesin. Tüyüncü ömürler olsun inşallah. Ee, o da orada uçuracak. Ona göre bir sistem yapacak. Burası böyle arkadaşlar. Akkuyruk ya boz akkuyruk uçacak eke. Bunlar hep ekeye uçacak kuşlar. Burada biliyorsunuz Ali Rıza'dan bozduman aldıydım. Onun en büyük dedelerini getirdim arkadaşlar. En büyük dedelerini eşe attım. Bakayım oğluma. Tek yumurtaya yattırıyorum. Tek yumurtaya yatıyor. Hiç ellemedim. Cılk mı değil mi onu da bilmiyorum. Öyle oyalanıyorlar burada. Sonra yavru alacağımda gerçek anlamda yükleneceğimde yumurtayı kaydırıveririm arkadaşlar. Uçum kümesimizde yavrularımız var. Bu kümeste de yavrularımız bakın çok güzel uçuyorlar. Bu kümesimizde de kapıyı açabilirsem. Şimdi şu yan tarafı birkaç şey yapayım da. Bu kesim kümesimizde de tüydeki kuşlar var arkadaşlar. Tek kuşlar. Eşi olmayanlar, tek tek olanlar. Şöyle bir tane yavru var. Burada kanat bekleyen başlamış kuşlarımız var. Ee, yine burada kanat bekleyen başlamış tepeli olsun. Ee, ondan sonra çift tepe dişi olsun. Bunu atmaca vurmuştu biliyorsunuz ayağına. Ee, bu o perçemlerin hep kardeşlerinden. Bunu belki Almanya'ya gönderebilirim. Ee, yine sarı boncuk boz dumanlardan, parmaksızlardan, akkuyruklardan çıkma bozkirli. elli beş dakikanın. Bakacağız. Te, çift tepeyle bu e, boz kardeş. Aynı zamanda oradaki perçemle hazır. Bu, bu da hazıra yakındı. Ee, kardeşi bundan biraz daha öndeydi arkadaşlar. Burası da böyle. Ferah ferah sallık salma gibi geziyorlar. Kuşlarımız uçuyor. Oo. Ay maşallah sana be. Yemin ederim hay maşallah sana be. Çok güzel tutturdu gitti vallahi. Çok güzel tutturdu gitti arkadaşlar. Havada çok güzel çalışıyorlar. İnşallah tüyden çıktıktan sonra da Gayet güzel bir şekilde uçuruyoruz arkadaşlar bunları tekte. Hala fişek tutarken sağlarından sollarından tüy çıkıyor ama zorlamıyorum. Atıyorum gezeliyorlar, atıyorum gezeliyorlar. Arap falan rahat güzelce uçuyorlar. Uçumları rahat. Maşallahları var. Uçumdan yana sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlarımın e, güzel soruları, yorumları oluyor. E, oradan yanıtlamaya çalışıyorum ama e, bu arada TikTok'ta da hesap açtım arkadaşlar. Hüseyin Sığırcı, Hüseyin nokta Sığırcı diye. Oradan da kısa videolarımı takip edebilirsiniz. Aferin sana. Oradan da kısa videolarımı takip edebilirsiniz. TikTok modasına da uydum. Ben sadece hayvan paylaşıyorum. Saçma sapan şeylerle işim olmaz. Yok. Külah gönder, çay gönder, kahve gönder. Canlı açıyorlar. Birbirlerinin ağzına yüzüne bir şey yazıyorlar. Saçma sapan e, geyik muhabbeti yapıyorlar. Onları sevmiyorum. Onlara da zaten önüme fazla çıkmıyor. Hep kuşçu, kuşçuları beğeniyorum. Kuşçuları beğenince de hep kuşlar çıkıyor. Öyle Allah'tan sayfaların öyle bir özelliği var. Neyi çok beğenirsen o çıkıyor ilk etapta önüne. Aferin, kırlangıç gibisiniz eşek sıpaları. O yüzden TikTok'ta da varım. Hüseyin nokta Sığırcı diye girerseniz TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Videolarıma bakmak isterseniz oradan da kısa videolara bakarsınız. Aferin size. Vallahi rüzgarlarımız da olmasa burası tadından yenmeyecekti arkadaşlar. Rüzgarımız çok. Artık rüzgarsız saati denk getireceğim. Çünkü e, kuş uçurduğun zaman tekte, biliyorsunuz ki tekte kuş uçtuğu zaman kuşu rüzgar alıp götürüyor arkadaşlar. Kuş şişeye burada başlıyor, alıp götürüyor rüzgar. Bak bak yavru. Aferin sana eşek sıpası. Yani yavruyu kuş alıp götürüyor. Turnaya uçurduğun zaman da öyle. Kuş şuraya geliyor, bir buçuk metreden alıyor. Şu karşı ağaca katar, rüzgar götürüyor kuşu. Ondan sonra o sefer sayılmıyor. Anlatabildim mi? O olmuyor. Bakın buranın rüzgarı sürekli bir rüzgar, sürekli bir esinti. Şu karşı ağaçlardan da anlarsınız sürekli. Yani sabah erken saatlerde pek olmuyor. Artık yani kuşu uçuracağım zaman sabah erken saatlerde uçuracağım tek tek kuşu. Bu saatlerde uçurduğun tek tek kuştan bir zevk alamazsın. Çünkü hayvan rüzgar, fırtına. Hiçbir şey anlayamazsın yani. Aferin lan sana eşek sıpası. Vallahi güzel tutturuyorlar, aferin. Hoşuma gidiyor böyle olduğu zaman. Hemen şu kümesi de açayım. Filo gibi gibi kuşu gibi uçsunlar mı biraz hepsi beraber.
Gayet güzel kanat yapıyorlar, ısıtıyorlar, uçuyorlar. Hiç oralı bile olmuyorlar vallahi. Aferin sana eşek sıpası. İyi tutturuyor, güzel tutturuyor, aferin. Güzel tutturuyorlar, aferin. Şu uçum kümesini de açayım. Onlar da çıksın. Şöyle. Böyle çıkan kalkıyor arkadaşlar. Ben zorlamıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Çıkan kalkar, çıkan kalkar. Heh, onların da kanatları bir havalansın. Aferin size. Aferin size. Görüyor musunuz? Kaç tane kuş oldu havada bir anda. Aferin sana boz. Hala varmış kümeste. Çıkan uçuyor gene. Aferin be eşekler sizi. Aferin size. Böyle arkadaşlar yani hayvan eğer oyun kuşu uçarsa oyun söker. Oyun uçmazsa oyun sökmez. Yani uçuracaksın. Disiplinli uçuracaksın. Aç kapıyı, içinde içmek, uçmak isterse uçar. Uçmak istemezse zaten uçuramazsın. Taşla da kovalasan, sopayla da kovalasan uçuramazsın. En güzeli açacaksın kapıyı, kendi uçacak. Tüy zamanı zaten, şimdi zorlamanın bir anlamı yok. Bırakacaksın kendisi böyle şap şup şap şup şup neşeli olacak kuş. Sağlıklı kuş neşeli olur arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Sağlıklı kuş çabuk kızar, çabuk eşe gelir. Böyle bakın şap şup şap şup şap uçacaklar. Ha şu anda e, yani tekteki durumda olan kuşlar var. Bir iki tane göstermiştim size. Başladılar, teke aldım, birkaç kere uçurdum hatta. E, zorlamıyorum arkadaşlar. Kanat altı tüyleri var. Hata yaptırmak istemiyorum hayvanlara. O yüzden ellemiyorum. Yoksa yani tek atarım bir yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika gelir sekiz on tane yapar. Yani onu da çekerim size. Ama hayvana yazık. Şu anda ellemiyorum, kaldırmıyorum onları. Çünkü canı yanıyor hayvan. Taklayı da bırakamıyor. Hayvanın canı yanıyor. O yüzden karışmıyorum hayvana. Biraz kanat altı tüyünü bitirsin. Ondan sonra uçururuz. Kaçmıyoruz, buradayız.
Bakın ne güzel turluyorlar. Ne güzel uçuyorlar. Yavrular taklayı çevirdi neredeyse. Yavrulardan geçen söylemiştim. Biraz sahiplendireceğim diye. iki üç takım sahiplendirdim arkadaşlar bu arada. Ona rağmen yine var yani. Herkes iyisini uçursun. Herkes güzel kuş seyretsin biraz diye. Vallahi kaç iki üç takım sahiplendirdim. Aferin sana. Bir arkadaşımız yorum yapmış. İşte kameranın önünde işte iyi güzel her şey hoş. Kameranın arkasında hiç öyle değil. İşte hiç kimseye kuş vermediğini söylüyorlarmış. İşte bu kuşlardan kimse de yok diyorlarmış. Ya var öyle arkadaşlar. Arkadaşlar var. Yani bu kuşlar bir tek bende. Abi sendeyse mezara mı götüreceksin ya? Kim ne götürmüştü? Sende olsa ne olmasa ne? Uçur da görelim, havada görelim ya, boş ver. Herkes uçursun. Eğer kuşuna güveniyorsan zaten eğer kimse de yok demeyeceksin. Diyeceksin ki bu tarz oynayan kuş herkeste olsun, herkes uçursun diyeceksin. Paylaşacaksın iyi kuşu. Kimse senden bedava kuş istemiyor. Emek veriyorsan karşılığını alacaksın. Ama her şeyin bir adabı var. Yani bunlardan kimse de yok. Kimseye vermiyorum falan öyle ya işleri geçeceksiniz arkadaşlar. O işleri geçeceksin. Ha öyleyse ben şunu anlarım. Hayatında ilk kez iyi kuşu bulmuşsun. Ben de olsun kimse de olmasın hesabına gidersin. Ya da şöyle hayatında ilk kez iyi kuşu bulmuşsun. Kaybetmek istemiyorum. Kimseyle paylaşmıyorum. Öyle bir şey yok. Herkesle paylaşacaksın. Aferin size. Tabii herkesin iyi kuş anlayışı da farklı. Kimisi iyi kuş diye yıllar öncesinden akılda kalmış isimler, isimlerin, üstadların kuşlarını besliyor. Ama şurada beş yüz yani yüz elli tane kuş var. Hepsi de aynı oynayacak diye bir şey yok. Bunu da bilmeniz lazım. Her iyi kuşçunun kuşu da iyi olacak diye bir şey yok. Oyun kuşu bu. Biz ne istiyoruz? Kalktığı yere insin, taklalı insin. on beş yirmi metre, otuz metre, yirmi yirmi beş metre fişek tutsun. dört takla, beş takla dönsün. bir buçuk iki saat uçsun. Bu oyun kuşunda. Millet hayallerini anlatıyor, hayallerini arıyor. Hayallerini ararken de elindeki iyi kuştan da oluyor. Gerek yok arkadaşlar, gerek yok. Hayale gerek yok. Gerçek mal ortada. Ben bunu böyle çekiyorum. Kim çekiyor böyle kuşunu? Bu şekilde çeken adam var mı? Az. İşte bu şekilde çektiğim için aslında bir yönden benim için kötü. Niye kötü biliyor musunuz arkadaşlar?
Ee, eskiyor. Hayvanların yüzü eskiyor. Yani hafife alıyorlar insanı. Anladın mı? Yani ya kuşları böyle hep yavru var. Yavru. E şu anda yavru var. Ek uçurduğumuz zaman da eke uçuruyoruz. Ekemiz de var oynayan. Bizim böyle büyük iddiamız yok. Şunu uçuralım, bunu uçuralım, şuyunu uçuralım, buyunu uçuralım. Biz bu işi seviyoruz arkadaşlar. Paylaşıyoruz da. Kuşçuluk bu. Ben bunları yaşamıyorum diyen adam zaten yalan söyler. Sen kuşu nasıl başlatıyorsun? İyi kuşçu arkadaşlara soruyorum. Nasıl başlatıyorsunuz? Direkt yumurtadan çıkar çıkmaz oyuna mı başlıyor? Bunun aşamaları var ya. Sağa düşecek, sola da düşecek, yeri gelecek, başka yere atacak, atmaca alacak, karga kovalayacak, gece kalacak. Bir sürü bunun aşaması var. Siz bunları yaşamıyorsanız o zaman ben farklı kuşçuyum, siz farklı kuşçusunuz. Ya da o ünlü kuşçular farklı kuşçu. Ha doğru söylüyorsunuz. Adamın kümesine gidiyorsun. dört yüz tane kuş var ama bir tane havada kuşu yok. Ama yirmi yedi ay yirmi dört ay yok. Yani on iki ayın on ikisinde de yok. Ha tüy zamanıdır bilmem nedir. Yalandan iki tane dönen şöyle kuş bile uçurur sana, uçursun sana. Ama yok. Niye? O tüyde, bu yumurtada, bu şeyde. Mazereti bitmiyor bu işin. Mazereti bitmiyor. Ben de bilirim. Gidip sağa solda kümes çekmeyi, pof poflamayı. Her gittiğim kümeste on tane abone etsem, bak izlemek için, yüz tane kümes gitsem bin, bin kişi yapar. Kafadan ya bak. Millet öyle yapıyor. Çoluğa çocuğa gidiyor. Arkadaşlar biz bu işi gerçekçi yapıyoruz. Real yapıyoruz yani. Şurada önde neyse arkada da oyuz biz. Her zaman söylediğim gibi balık havada kuş tavada. Anlatılanı boş verin. Ahmet'in Mehmet'in kuşunu boş verin. Gözünle gördün mü? Yavru aldın uçurdun oynadı mı? En kral kuşçu sensin. Boş ver ünlüleri, boş ver. Bu bensem de öyle. Bazı arkadaşlarımız yorum yapıyor. Abi senden kuş aldım çok güzel. Abi benim kuşum değil o senin kuşun artık. Benden çıktı. O senin kuşun. Sen belki benden daha iyi seyissin. Daha iyi uçurdun kuşu. Belki ben uçuramıyorum. O senin kuşun. O artık senin kuşun. Ha sen beni şunun için arayabilirsin abi. İşte bende üç tane vardı da işte dişinin biri öldü. Bana bir dişi lazım. Aynı kuşlardan elinde kalmaz. Başımla gözüm üstüne hemen yardımcı olurum. Ya da erkek kalmaz yardımcı olurum. Ama öbür türlü uçuracaksın, oynayacak. İyiyse kendini uçuracaksın. Benim kuşum diyeceksin. Ha, benim dediğim gibi çıkmazsa da beni arayacaksın. Abi senin dediğin kuş senin gibi çık, dediğin gibi çıkmaz diyeceksin. Ben bunu bilirim. Ya da kardeşim, arkadaşım her neyse. Neyse çene, çenem düştü benim. Bahçede durum böyle arkadaşlar. Yavrularımızı bu şekilde uçuruyoruz. Yavru kızmalarımızı. Bunlar da yavaştan e, şurada bir aya kadar teke almaya başlarız. Kışa doğru bu tekte bol kuş izleyeceğiz. Ama işte benim tek korkum şu rüzgar. Bu rüzgar bize fırsat verirse çok güzel kuşlar izleyeceğiz. Vermese de izleyeceğiz. Sonuçta fişeği burada tutacak, ağacın orada bitirecek. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. İlle de uçacak bu kuş. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, kardeşlerim, hobidaşlarım.
Ee, hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımız yavaş yavaş da olsa büyüyor. Kişi sayımız çoğalıyor. Ee, bu arada gimbal aldım. Bir tane gimbal mı gimbal mı ne işte ondan aldım. Ee, kargoda gelecek. Ee, nasipse güzel, daha iyi videolar çekeceğim sizler için. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Saygılar.